Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in İnverter ailesinden A sekiz yüz serisi A C motor sürücüsüne harici start ve harici hız işlemi nasıl uygulanır bunu inceleyeceğiz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi daha önceden hazırlamış olduğum bir adet deney setim bulunmakta ve start işlemini arkadaşlar harici olarak deney setimin üzerindeki sıfır bir anahtardan uygulayacağım. Hız işlemini ise yine deney setimizin üzerinde bulunan potansiyometremiz üzerinden gerçekleştireceğiz. sıfır bir anahtarımızın ve potansiyometremizin kablo bağlantılarına bakacak olursak sıfır bir anahtarımızdan çıkan iki adet kablomuz bulunmakta ve potansiyometremizden şu anda da görmüş olduğunuz gibi çıkan üç adet kablom bulunmakta. Gerekli kablo bağlantılarını yapmak için arkadaşlar cihazın kontrol klemenslerine ulaşmak üzere cihazın üzerinde bulunan vidalarımı gevşetiyorum ve bu şekilde kapağı hafifçe yukarı doğru kaldırarak yerinden çıkartmanız mümkün. sıfır bir anahtarımızdan çıkan iki adet kablomuz vardı arkadaşlar. Bu kablolarım şu anda ekranda elimde görmüş olduğunuz kablolarım. Bu kablolarımızdan arkadaşlar bir tanesini cihazın kontrol klemenslerinde bulunan P C klemensine girmemiz gerekmekte. P C klemensinde artı yirmi dört volt D C gerilimimiz bulunmaktadır. Diğer kablomuzu ise yine cihazın kontrol klemensleri üzerinde bulunan S T F veya S T R klemensine girmemiz gerekiyor. S T F klemensi cihazın fabrika ayarlarında ileri yön start için ayarlanmış olan klemensimizdir. S T R klemensimiz ise geri yön start için fabrika ayarlarında ayarlanmış olan klemensimizdir. Örneğin ben S T R klemensine giriyorum ve motorumun geri yönde çalışmasını istiyorum. S T R klemensine giriyorum. Bu şekilde sıfır bir anahtarımın kablo bağlantılarını gerçekleştirdim. Artık potansiyometremizin kablo bağlantılarına geçiş yapabiliriz. Potansiyometremizin ise arkadaşlar ortak ucuna bağlı olan kablomuzu cihazın kontrol klemensleri üzerinde bulunan iki numaralı klemensimize girmemiz gerekmekte. Diğer iki kablomuzu ise arkadaşlar isteğe bağlı olarak sırası önemsiz bir şekilde beş ve on numaralı klemenslerimize girmemiz gerekiyor. Diğer iki kablomun birini beş numaralı klemense, son kablomu da on numaralı klemense giriyorum. Ve bu şekilde potansiyometremin de kablo bağlantılarını gerçekleştirmiş oldum. Eğer potansiyometreniz ters çalışırsa arkadaşlar beş ve on numaralı klemenslerdeki kablolarınızın yerini değiştirerek potansiyometrenizi doğru yönde çalıştırmanız mümkün. Harici start ve harici hız işlemi için gerekli kablo bağlantılarını aşağıya videonun açıklamalar kısmına bir link şeklinde bırakacağız arkadaşlar. Siz de kendi kablo bağlantılarınızı yaparken buradan destek alabilirsiniz. Besleme ve motor bağlantılarını da daha önceden yapmıştık arkadaşlar. Bununla alakalı ilgili videomuzda da izlemeyen arkadaşlar oynatma listemizden ulaşabilirler. Cihaza enerji verdiğimizde Şu anda ekranda görmüş olduğunuz ana ekran karşınıza gelecektir. Ve arkadaşlar cihazımızı harici start ve harici hız olarak parametrelerini ayarlamamız gerekiyor. Cihazda parametre değişikliklerinin yapılabilmesi için cihazımızın P U modunda olması gerekmektedir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi E X T L E D yanıyor ve cihazımız E X T modunda. P U moduna geçiş yapabilmemiz için arkadaşlar ana ekrandayken P U Exit tuşuna bir kez basarak P U moduna geçiş yapmamız mümkün. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da P U L E D yanıyor ve cihazımız P U moduna geçiş yaptı. Harici start ve harici hız işlemi için çalışma modlarının seçiminin yapıldığı parametre yetmiş dokuzun içeriğini değiştirmemiz gerekmekte. Mod tuşuna bir kez basarak parametre listesine giriş yapıyorum ve ilgili parametremize ilerlemek üzere cihazın kontrol ünitesi üzerinde bulunan potansiyometre özellikli tuşumuzu çevirerek ekranı P yetmiş dokuz olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve içeriğine giriş yapabilmemiz için set tuşuna bir kez basmamız gerekmekte. Fabrika ayarlarında çalışma modlarının seçiminin yapıldığı parametre yetmiş dokuzun içeriğinin sıfır olarak ayarlandığını görüyoruz. Harici start ve harici hız işlemi için arkadaşlar yetmiş dokuz parametresinin içeriğini iki olarak değiştirmemiz gerekmekte. Ekranı iki olarak ayarladıktan sonra seçimimizi onaylamak için set tuşuna bir kez basmamız gerekiyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi P nokta yetmiş dokuz iki şeklinde ekranda yansön yapmakta. Bu yansön olayından arkadaşlar cihazımızın seçimimizi onayladığını anlamamız mümkün. Gerekli parametre ayarlamalarımızı yaptığımıza göre artık ana ekrana geri dönüş yapabiliriz. Mod tuşuna üç kez basarak tekrar ana ekrana dönüş yapabiliriz. Ve artık arkadaşlar start işlemini uygulayabiliriz. sıfır bir anahtarımızı çeviriyorum. Ve cihazımız arkadaşlar start alıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kontrol parametresi üzerinde bulunan reverse tuşunun sol üst köşesinde bulunan L E D'imiz yansön yapıyor. Aslında şu anda cihazımız start işlemini aldı. Fakat potansiyometremiz minimumda, yani sıfırda olduğu için herhangi bir frekans olmadığı için motorumuz dönmedi. Potansiyometremi yavaşça çeviriyorum. Ve frekansımı arttırıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi motorum da dönmeye başladı. Potansiyometremi şu anda yirmi üç hertz civarlarına ayarladım. Biraz daha arttırıyorum. Örneğin şu anda da otuz altı hertz'e ayarladım. Düşürmek istersem yine tersi yönde potansiyometremi çeviriyorum. Ve bu şekilde motorumu yavaşlatmam mümkün olmakta arkadaşlar. Cihaza stop işlemini ise sıfır bir anahtarımızı geri eski konumuna alarak uygulayabiliriz. Bu şekilde de cihazımız stop işlemini aldı ve motorumuz durdu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Mitsubishi Electric'in A sekiz yüz serisi A C motor sürücüsüne harici start ve harici hız işlemi nasıl uygulanır bunu inceledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı ve bu tip eğitim videolarının devamı için videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.